Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesi cenneti seyreden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, o cennetin güzellikleri, o cennetin ihtişamı karşısında bir ara Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek burnuna bir koku geliyor. Ve dönüp diyor ki ey Cebrail, bu kokunun sebebi nedir? Bu koku nereden geliyor ey Cibril kardeşim? Dikkat buyurun, öyle bir koku ki cennetin kokusunu bastırmış. Cennetin güllerinin kokusunu bastırmış. Cebrail kardeşim, bu koku nereden geliyor? Ya Resulallah, bu koku bir ananın, bir babanın ve de evlatlarının mezarlarındaki kokusudur ya Resulallah. Nedir bu olay ya Cibril? Ya Resulallah, bir kadın Firavun'un, o zalim Firavun ve ene rabbukum lâle diyen en büyük tağut, en büyük müstekbir, en büyük zorbacı, benden başka Allah mı var diyen bir zalimin sarayında kızının dadılığını yapıyor. Kızın bakımını yapıyor. Bir gün elinde kızının saçını tararken elindeki tarak yere düşüveriyor. O elinde düşen tarağı alırken şöyle demesi gerekiyordu. Bi'izzeti Firavun demesi gerekiyordu. Firavun'un adıyla, çünkü onlara göre Rab Firavun'du. Firavun'un adıyla demesi gerekirken bi'izzeti Firavun diye o tarağı yerden alması gerekirken Bismillah deyiverdi. Firavun'un kızı bir anda irkildi. Dedi ki ey Maşite, benim babam Firavun'dan başka Allah mı var dedi. Benim babamdan başkası da mı var dedi. Kimdir bu? Ve Maşite Hatun tebessüm ederek döndü yavruya, dedi ki yavrum, seni de beni de babanı da alemleri de yaratan tek bir Allah var dedi. Ve Firavun'un kızı koşarak gitti babasına. Ey babacığım dedi, duydun mu sarayımızda gizliden gizliye Musa'ya iman eden birisi var dedi. Kim kızım, kim buna cesaret edebilir? Benim sarayımda benden başka kim ilah kabul edebilir? Dedi ki baba, bizim bakımımızı üstlenen Maşite kadın dedi. Ve Maşite'yi huzura çağırdılar. Maşite bir kadın, bir kadın. Dikkat buyurun, neden Hazreti Muhammed Mustafa'ya koku neden geliyormuş? Anlatabiliyor muyum? Ve anlayabiliyor musunuz Müslümanlar?
Bir kadın Firavun'un karşısında, tağutun karşısında, zalimin karşısında Firavun diyor ki, benden başka ilah mı var diyor. Benden başka Allah mı var diyor. Kimdir bu diyor. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Diyor ki, ey Firavun, seni de beni de yoktan var eden Allah var. Firavun bir anda çıldırıverdi. Benim sarayımda benim ekmeğimi yiyeceksin, benim aşımı yiyeceksin ama benim ilahlığımı kabul etmeyeceksin, öyle mi dedi. Ey Firavun dedi, seni de beni de yoktan var eden Allah var. Dedi ki bir kadın, ya bu itikatından vazgeçersin, yoksa seni de çocuklarını da tek tek öldürürüm dedi. İbn-i Mace'nin rivayeti, Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde farklı rivayetler olsa da ortak ifade şudur ki, kadının üç tane çocuğu vardı. Getirdiler büyüğünü kadının karşısına. Eller ayaklar bağlı. Günlerce aç ve susuz. Günlerce perişan. Firavun dedi ki, ey kadın, eğer inandığın Allah'ı inkar etmezsen bu çocuğu gözün önünde şu kızgın yağın içerisine atacağım dedi. Önce çocuklarıyla, evlatlarıyla anayı test ediyor. Ana, yiğit ana, iman bir kalbe girmiş ise, kalbiniz imanı sevmiş ise, Allah ve onun Resulü her şeyden tatlı gelmiş ise size engel olacak nedir ki? Dedi ki ey Firavun, istediğini yap, ben Allah'tan vazgeçmem dedi. Gözünün önünde bir ananın gözünün içine baka baka evladını o kızgın yağın içerisine atıverdiler. Bir dakika içerisinde evladın etleri kemiklerinden ayrılıverdi. Ve oradaki etlerinden çıkarabildiklerini çıkardılar. Ananın yüzüne gözüne sürüyorlar. Ama anadaki metanete bakın, anadaki imana bakın, anadaki duruşa bakın. Bir minare gibi yine de la ilahe illallah diyor. Ve Firavun Bu vazgeçmeyeceğini görünce getirin dedi, ikinci çocuğunu getirin. Maşite dedi, vazgeç, kendini acımıyorsan şu bebeği acı, şu çocuğu acı dedi. Ey Firavun, ne yaparsan yap, ben itikatımdan, imanımdan vazgeçmem dedi. Ve bir ananın göz önünde ikinci evladı da kızgın yağın içerisine bırakılıyor. Ananın ciğeri dağlanıyor ama Rabbim gören sensin. İşte dün o Nemrud'un ateşi karşısında İbrahim'in duruşu neyse, işte Firavun'un karşısında da Maşite'nin duruşu odur. Onun için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Cibril kardeşim, bu koku nereden geliyor kardeşim? Bu koku bir mezarlıktan geliyor ya Resulallah. Bir ananın kokusu, bir yavruların kokusu ya Resulallah. Günlerce evladından uzak, günlerce evladına hasret, kondaktaki yavruyu getirdiler. Ananın elleri bağlı, günlerce evlat ana sütüne hasret, ana kokusuna hasret. Getirdiler kondaktaki yavruyu. Ey ana dediler, eğer vazgeçmezsen bak bu kondaktaki beş aylık çocuğunu da ateşe atacağız. Beş aylık çocuğunu da yakacağız, eriteceğiz. Günlerdir ana kokusuna hasret yavru. Anasının bağrına atmak istedi. Anasının kokusunu duyan çocuk bir anda tebessüm etmeye başladı. Ama bağlamıştı zalimler ananın elini. Ana davranamıyordu. Ana bağrına basamıyordu. Dediler ki ey kadın, ya Allah'ı inkar edersin yoksa bu çocuğu da ateşe atacağız. Ana, ana ciğeri, ana yüreği şöyle düşündü. Şöyle dilimle, lisanımla Rabbimi inkar etsem de kalben imanımı korusam, hiç olmazsa şu yavrumu kurtarsam olmaz mı diye kendi iç dünyasında bir anda ana muhasebe yapıyordu. Ey Rabbim varsın, Rabbim birsin, Rabbim teksin, eşin benzerin yok, mülk senindir, kudret ve kuvvet senin, senindir Allah'ım. Seni bütün varlığımla kabul ettim ama şu yavrumu kurtarsam ya Rabbi, şu yavrumu kurtarmak adına.
Lisanımla şu Firavun'un dediklerini söylesem Rabbim diye kendi içinden geçirirken o zalimlerin elinde ananın kucağına yaklaştırılmış olan o beş aylık yavru bir anda dile geliyordu, lisana geliyordu. Herkesin duyabileceği şekilde ana ana sakın Allah'tan vazgeçme ana. Ana adımını at ana, bir adım sonrasında cennet var ana. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kondaktayken konuşan dört bebekten bahseder. İşte bunlardan bir tanesi de Firavun'un sarayında Firavun'un kızının bakımıyla meşgul olan Maşite Sultan'ın beş aylık yavrusudur. Ana sakın Allah'tan vazgeçme ana. Sakın Rabbini inkar etme ana. Allah var ana. Sakın terk etme Rabbini. Ve Firavun'a, ey Firavun, istediğini yap, ben vazgeçmeyeceğim ama senden bir isteğim var ey Firavun dedi. Ne istiyorsun benden? İsteğin nedir? Şu ateş atıp, şu kızgın yağı atıp, etlerini kemiklerini birbirinden ayırdığın yavrularım var ya, şimdi biraz sonra beni de atacaksın. Benim ve de yavrularımın kemiklerini bir torbaya koy ve hepimizi aynı mezara koy. Firavun diyecektir ki, senin üzerinde, üzerimizde hakkın var. Bu dediğini de yaparız dedi. Anayı beş aylık yavrusuyla birlikte atı verdi o kızgın yağın içerisine. O ana da yavruları da cennete uçuverdiler. İşte Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığında duyduğu koku budur Müslümanlar. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ye'tikum meselul lezine halu min kablikum. Hemen cennete girivereceğinizi mi zannediyorsunuz? Deneneceksiniz, sınanacaksınız. İçinizde sabredenlerle etmeyenler, cihat edenlerle etmeyenler, zalimlere karşı dik duranlarla durmayanlar ayırt edilinceye kadar sizi imtihan edeceğim diyor Allah.